Canım çok sıkıldı. Bugün ne yapsam acaba? Oğlum acaba tezgah kurup da limonata mı satsam lan? Oğlum hemen gidip işe koyulalım. Ama ilk önce gidip limon için limon maddesinden limon toplayıp geleyim. Şöyle şu limonları da toplayalım.
Lan o limonları çalma, gebertirim seni.
Hayırdır, babanın malı mı lan bunlar? Bana şekil yapıyorsun lan.
Git yoksa elimdeki şeyi sana sokarım.
Ama sanki limonunuzu çok merak ettik. Al limonunu.
İşte böyle adam olacaksın. Dur lan, neden limonların üstünde tezgah limonu yazıyor?
Enayi nasıl da kandırdım. Şimdi limonatayı nasıl yapacağız? Galiba şöyleydi. Şimdi şöyle mikseri çalıştıralım. İşte oldu. Gelin limonataya gelin, gelin limonataya gelin. Bakın bu bile içer.
Yalan atma, bir kere bizim memlekette limon yok.
Tatmak ister misin?
Vallahi olur, bir tadayım bunu. Çok ekşi, beğenmedim.
O zaman defol lan.
Hayırdır lan, gitmiyorum lan.
Eğer siktir olup gitmezsen seni aya kargolarım.
Sıkıyorsa beni Mars'a kargola.
Şimdi seni Mars'a kargolayacağım lan.
Abi vallahi şakaydı, lütfen beni Mars'a kargolama.
İşte böyle adam olacaksın Steve.
Selam, bir tane büyük boy limonata alabilir miyim?
Buyur 50 TL.
Buyur 50 TL.
Şey ama abi baksana bir şey getirdim. Ne getirdin? Bunu getirdim. Lan senin ben ananı. Gel lan buraya küçük çocuğa. Abi ne oluyor, beni çarpan daha küçük bir çocuğum. He? Abi neredesin? Galiba izimi kaybettirmeye başardım. Ya beni kim çekiyor lan? Neredeyim lan ben? Olması gereken yerdesin. Abi ne oluyor, beni bırak, ben daha küçük bir çocuğum. Ama ilk önce benim yeni icadımla tanışacaksın küçük velet. Nedir senin yeni icadın abi? İnsana ayak kargolama makinesi. İşi çalışıyor abi. Seni sokup aya kargolayacağım. Abi dur ama ben daha küçük bir çocuğum abi, sakın abi. Galiba aya kargoladığım ikinci kişi.